Hepinize merhaba arkadaşlar, Golddın Veyk kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Royale 20. bölümü çekiyoruz. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi tamı tamına 20 bölüm oldu arkadaşlar. 20 bölümlük koca bir seri. Çok koca değil de işte 20 bölümlük. Yani normalde şu anda 30. bölümde falan da olabilirdim ama bazı video aksaklıkları olduğu için bir hafta video atamadığım oldu. 2 gün video atamadığım oldu. Bunlar için özür diliyorum. Ama duyduğunuz üzere şu anda tamı tamına 20. bölümdeyiz arkadaşlar. Bunun için bir alkış. Evet, umarım 100. bölümler, 200. bölümlere kadar gider bu seriye. Son arenaya kadar ulaşmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Son arenaya da bir bakalım. Her ay yeni arena geliyor bu arada. Yani son arenaya gelene kadar çok zor. Ama her ay yeni arena geldiği için bu çok zor arkadaşlar bizim için. Son arenada sezon arenası. Her ay daha fazla arena diyor. Bu arena son arenada. Ama tekrar yeni bir arena geleceği için efsanevi arena. Daha çok önümüzde çok uzun bir yol var arkadaşlar. Ama bu yolu sizlerle birlikte aşarak çok güzel başarı elde etmeyi planlıyoruz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim evet arkadaşlar. Şurada günlük ödüllerimizi alalım. Hop, şurada ücretsiz şey altın. Hemen şurada koçbaşını yükseltme. Barbarlara yükseltme. Tamamdır. Şimdi savaşımıza geçelim arkadaşlar. Uf. Hemen şöyle büyücü. Büyücü en azından daha rahat öldürür. Gördüğünüz üzere. Biz de mini pekka atalım hemen. Bizimki 7 seviye olduğu için hemen öldürdü. Hem Barbara nişan aldı. Mini Pekka ölmedi. İyi oldu. Mini Pekka da bir kere vurdu. Bu da güzel oldu. Hemen yanlar iskelet fıçısı. Barbarlardan bir kale aldı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu bizim için. İskelet fıçısı da patladı. İskeletler hiç hasar almadı. Çok iyi. Tamamdır, iskeletler de güzel hasar verdi arkadaşlar. Koçbaşı hemen. Domuz bincisi. Hem mini Pekka. Domuz bincisi salmak için. Ve 3 taş çekiyoruz arkadaşlar. 3 kalesini alarak maçı çok rahat bir şekilde kazanıyoruz. Çok iyi oldu bu bizim için. 3 kalesini alıyoruz.
Önceki videodaki gibi gene 96'da kaldı arkadaşlar. İnternette bir sorun var, ben de anlamadım. Niye böyle oluyor bilmiyorum arkadaşlar maalesef. Tamam, %100 oldu. 3 yıldız ve 10 tane joker kart. Tamamdır. Şuradan hemen ödülümüzü alalım. Hop, mini Pekka'ya yükseltme gelmedi. Kötü oldu. Bir maç daha kazanırsak herhalde. Bu arada ikinci seviye olduk. Bir maç daha kazanırsak herhalde Pekka'nın oyun evine geçiyoruz arkadaşlar. Galiba öyle. Şimdi tekrar bir elde atalım. Tamamdır. Bol şans diyor. Hemen biz de bol şans diyelim. Goblin kafesiyle çekelim hemen. Yandan da büyücü. Uuu, tekte öldürdü, kötü oldu. Tamamdır, tuttuk bir Pekka'yı. Goblinler uyandı ama sıkıntı yok. Ve tek vuruşta ölüyor. Tamamdır. Koçbaşı atmayacağım çünkü oraya gider. Onun yıkılmasını bekleyeceğim. Oo, tamamdır. Koçbaşı attı. Valkür atacağım. Barbarlar çünkü yoktu. Ben de mecbur Valkür attım. Ha, Valkür arkada en azından barbarları iyi vurur. Tepede iskelet fıçısı. Allah kahretsin. Kötü oldu. En azından büyücü öldü, tamamdır. Koçbaşıyla atağa çıkalım. Koçbaşı da girdi, çok iyi. Mini pekka atacağım. Goblin kafesi atmayacağım, vazgeçtim. Artık goblin kafesiyle çekemeyiz. Valkür. Kaleyi verdik maalesef kaleye arkadaşlar. Çok kötü oldu. Koçbaşı da geliyor bir yandan. O da girdi. Çok kötü oldu arkadaşlar. Ama biz de hemen atağa çıkalım. Tamam. Barbarlar en azından yetişemedi. Tamam, en azından güzel hasar verdik arkadaşlar kalesine. Biraz hızlı olmamız lazım. Zamanımız az.
Hem bize pek attık ama koçbaşı giremeden yıkıldı. İskelet fıçısı hemen. Hadi hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Zamanımız çok az. <coughs> Ve aldık arkadaşlar kalesini. Tamam, çevirdik. Sıkıntı yok. Hemen büyücü. Barbarlar. Yine Pekka ortasına. Goblin kafesi. Atmaya çok gerek yokmuş. İskelet fıçısı. Tamam, iyi ki de atmışız o goblin kafesi. Çok güzel oldu bizim için. Tam ana kulesine az buzlu olsa hasar verdik. <coughs> Gene roketi ıskaladı. Ve 3 kalesini alarak 3 taş çekiyoruz arkadaşlar. Çok güzel oldu bu bizim için. Bravo diyor. Toksiklik yapıyor. Hiçbir şey demeyeceğim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Tekrar kazanmamış. Geride gelip kazandık arkadaşlar. Çok güzel oldu bu bizim için. Gene 96'da kaldı. Ha, %100 oldu. 3 yıldız. Tamamdır. Yeni arenaya ulaştık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Pekka'nın oyun evindeyiz artık. Bu bizim için çok iyi oldu arkadaşlar. Hemen şuradan ödülümüzü alalım. İfade tamam, güzel. Şuradan da ödülümüzü alalım. Montaj. Şimdi yeni arenamızda bir yer atalım istiyorum. Yeni arenada bir maç. Hemen ilk maçımız yeni arenada. Hadi bakalım yeni arenanın ilk maçı. İskelet attı zaten, tek dönüyorlar. Bir şey atmayacağım. Bekleyeceğim. Onda atak bekleyeceğim arkadaşlar. Domuz binicisiyle bir ipek atacağım. En azından bir kere vurdu. Büyücü attı beber. Valkür atmamız lazım. Aslında çok gerek kalmadı Valkür'e de. Hatta hiç gerek kalmadı. İskelet fırsatacağım onun yerine. O büyücü ölmedi ya, kötü oldu. Tamam, canı çok az zaten. Bir şey olmaz. Tek de ölür gibi umuyorum. Tamam, tek de öldü, çok güzel oldu.
Biraz bekleyelim, iksirimiz de olsun. Koçbaşı artı barbarlar. Büyücüm yok şu anda. Tabi biraz da kuleyi yıkmış olduk. Ya da domuz binicisi. Az da alıyorduk bir kalesine. Büyücü attım hemen. Tamamdır. Öldü havadaki. Geri geldi. Tekrar attı. Bir pekka atak yapacağım çünkü büyücüm yok havadaki öldürmek için. İskelet fıçısı. Barbarlar attı. Valkür. Goblin kafesi. Büyücü. Mini Pekka. Koçbaşı. Tamam, kuleyi yıktık, en azından sıkıntı yok. Aa, alacağız, çok az kaldı. Valkür. Domuz binicisi. Büyücü. Aa, her seferinde alacağımız zaman önüne kule atıyor. Goblin kafesi attım. Mini Pekka. Havadakini oyalamak için yapıyorum arkadaşlar. Çünkü şu anda büyücü gelmiyor. Gene at. Koçbaşı. Tamam, büyücü geldi artık. Kalesini alacağım. Çok az canı kaldı ama bir türlü bir önüne bir kule atmasa. Goblin kafesi. Mini Pekka. İskelet fıçısı. Domuz binicisi. Hemen biz de Valkür attık. Valkür demiş, pardon, büyücü.
Aa, çok az canı kaldı. Bir vuruşta ölecek canı kaldı arkadaşlar. Büyücü bir kere vurursa kötü oldu. Vuramadı. Valkür. Gitmiyor. İnternet gitti. Arkadaşlar tamam. Mini Pekka ile oyaladık. Oyalayamadık. Ama kale gidecek. Kale gidecek. Oh tamam arkadaşlar, sakin. Hemen biz de barbarlar. Büyücü. Valkür. Gitmiyor. Mini Pekka. Kazandık. Kazandık. Onun kalesi canı daha az. Kazandık. Kazandık. Ve kazanıyoruz. İlk arenadaki ilk maçımızı kazanıyoruz arkadaşlar. Toksiklik yapıyor. İlk arenadaki ilk maçımızı kazanıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Arena değişti, her şey değişti ama bu değişmedi. Hala 96'da kalıyor. Tamam, %100 oldu. Evet arkadaşlar. İlk arenadaki ilk maçımızı kazanıyoruz. Bu bizim için çok güzel oldu. Tamam. Evet, arena ödülü de veriyor. Hemen şuradan şunu alalım. Envanter doldu. Şuradaki ödülümüzü alıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Tamamdır. Bir şey yükseltme geldi galiba. Yok, gelmemiş. Pardon, karıştırmışım. Evet arkadaşlar, bugünün videosu bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizlerle birlikte Clash Royale 20. bölümü çektik. 20 bölümlük güzel bir seri oluyor. Umarım daha fazla bölüm çekeriz. 30, 40, 50, 60, 100'e kadar gider inşallah bu seri arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.